Evet gençler, dünya iklimlerini işledikten sonra şimdi artık Türkiye iklimine bakıyoruz. Türkiye'de hangi iklimler var bunlara bakacağız. Bizim ülkemizde çeşitlilik var iklim anlamında. Yani iklim çeşitliliği var. Bunun sebepleri üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz. Deniz kıyısında ılıman iklimler, iç kesimlerde karasal iklimler söz konusu. Dağlar genel itibariyle kıyıya paralel uzandığı için kıyılarda ve iç kesimlerde iklim çeşitliliği var. Yani aynı değil, onu demek istiyoruz. Yani dağlar o nemli havanın iç kesimlere ulaşmasını engellediğinden iç kesimlerde daha böyle karasal bir iklim hakim diyoruz. Peki Türkiye'nin yer şekilleri çok çeşitli. Yani dağlık bir ülkeyiz. Yüksek ve alçak yerler iç içe, yer şekilleri çeşitli. Alçak yerler sıcak, yüksek yerler soğuk. Sonuç yer şekilleri de iklimi çeşitlendiriyor bizim ülkemizde. Bakı durumu da tabii ki iklimin farklı iklimlerin görülmesinde etkili. Dağın güneşe bakan yamacı sıcak, diğer taraf soğuk. Öyle düşüneceğiz. Evet. Peki. Şimdi Türkiye'de Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklim var. 3 iklimimiz var bizim. Karadeniz iklimi Karadeniz kıyısında görülür. Bak, Karadeniz kıyılarında görülür. Karadeniz kıyılarında. Karadeniz bölgesi demiyorum, dikkat et. Çünkü Karadeniz bölgesinde olduğu halde Bayburt, Gümüşhane, Tokat, Amasya, Çorum, Çankırı, bak bu illerde Karadeniz bölgesinde ama bu illerde Karadeniz iklimi hemen hemen yok diyebiliriz. Çünkü dağlar, yani kıyıya paralel uzanan dağlar o Karadeniz ikliminin nemli havasının bu bölgelere ulaşmasını önler. Peki Marmara bölgesinde var mı hocam Karadeniz iklimi? Evet, çünkü Marmara bölgesinin de Karadeniz'e kıyısı var. Yıldız Dağları gibi, İstanbul Şile gibi, işte Kocaeli Kandıra gibi mesela. Kandıra gibi, evet. Peki hocam bir iklime baktığımızda biz, yani bir iklim ile ilgili daha doğrusu en net veriyi nasıl alırız derseniz kesinlikle sıcaklık ve yağış grafiği önemli. Buna bakmamız lazım. Mor sütunlar yağışı, kırmızı çizgi sıcaklığı ifade ediyor. Dikkat edersek her mevsim yağış var. Demek ki Karadeniz iklimi her mevsim yağışlı, düzenli yağış rejimine sahip diyoruz. Hocam düzenli diyorsunuz ama bakın yağış az olmuş, fazla olmuş. Nasıl düzenli oluyor? Kriterimiz şu. Herhangi bir ay yıllık yağış miktarı 50 milimetrenin altında ise biz ona diyoruz ki bu iklimin yağış rejimi düzensiz. Bakalım 50'yi bırak 100 milimetrenin altında bile ay yok. Ha, demek ki bu düzenli. Türkiye'de yağış rejimi düzenli olan tek iklim arkadaşlar. En çok yağışı sonbaharda aldığını görmüşsünüzdür. Peki hocam ben bir yağış sıcaklık grafiğine baktığımda o grafiğin hangi iklime ait olduğunu ve yaklaşık neresi olduğunu en hızlı nasıl bulurum derseniz en soğuk ay ortalamasına bakacaksınız. Eğer sıcaklık Ocak ayı ortalaması yani 5-6 derece civarındaysa ki öyle, bu bil ki Karadeniz iklimi, sen de il olarak mesela Trabzon'da diyebilirsin, Rize'de diyebilirsin.
Peki sürekli yağışı olan bir iklimde kışın sıcaklık çok düşmemiş, yazın aşırı ısınmamış ve sürekli yağmur var. Bitki örtüsü ne olacak? Tabii ki orman olacak. Peki ormanlardaki ağaçlar içerisinde en yoğun hangisi hocam? Ladin yani klimaks. Ne demek hocam klimaks? O iklimi en iyi tanıtan bitki demek. Karadeniz iklimi ile ilgili arkadaşlar. Bu arada yağış miktarı yüksek tabii ki. 1500 mm falan şeyi var, yağışı var. Sıcaklıkta grafikten de anlaşılacağı gibi yazın aşırı değil, kışın da soğuk değil. Ilık yani. Peki geçiyorum Akdeniz iklimine. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. En çok yağışı kış mevsiminde alıyor ve düzensiz. Çünkü 50 milimetrenin altında yağış alan bayağı bir ay var dikkat ederseniz. Tamam mı? Peki görüldüğü yerler. Güneydoğu Anadolu'nun batısından yani Gaziantep'ten başla Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları ve Marmara kıyıları. Akdeniz bölgesinde iç kesimlere de ulaşmış bayağı bir dikkat ederseniz. Çünkü dağlar kıyıya dik, dağların arasından denizin nemli etkisi iç kesimlere biraz daha ulaşabiliyor arkadaşlar. Bu önemli. Peki başka? Tabii ki bizim için sıcak yağış grafiğine bakmamız gerekiyor. Hocam Ocak ayı, işte Ocak ayına bakarsak biz o grafiğin hangi iklime ait olduğunu daha iyi anlarız. Ocak ayına baktığımızda eğer 10 derece ise ortalama Akdeniz ikliminin Akdeniz kıyıları. 8 dereceler civarındaysa bakın enlem etkisiyle demek ki Ege kıyıları olabilir diyorsunuz. 6 dereceler civarı ise Marmara'da da var çünkü bu iklim. İşte Bursa falan diyebilirsiniz. İstanbul biraz daha düşer, bir 5'e falan düşebilir. Sonuçta bakın kışın oldukça ılık. Doğal bitki örtüsü kızılçam ama insanlar kızılçamları tahrip ettiği için maki. Maki deyince ben ne anlayacağım? Özellikle zeytin ağaçları. Evet. Yani işte kısa boylu bodur ağaçlar. Yaz kış yeşil, kısa boylu, yeşil derken yaprakları yeşil, yapraklarını dökmüyor yani. Kısa boylu bodur ağaçlar diyoruz. Hocam peki zeytini de tahrip ediyorlar. İşte o zaman garik oluşuyor. Lavanta falan. Zaten bunların ayrıntısına yani o bitkiler nedir, türler nelerdir, örneklerini vesaire bir sonraki derste göreceğiz arkadaşlar. Karasal iklim. Şimdi karasal iklim Türkiye'de 3 tipi var. Karasal iklimin 3 tipi var. İç Anadolu tipi, Güneydoğu tipi, EKA yani Erzurum, Kars, Ardahan tipi. Önce İç Anadolu tipini söyleyeyim ben size. İç Anadolu tipi tabii ki İç Anadolu'da görülecek. Başka? Doğu Anadolu'nun alçak yerlerinde, bir de Ergene Havzası'nda bak. Burayı unutma. Burada da var. 3 yerde. Özelliği ne hocam? Bence hemen ne yapman lazım? En soğuk aya bakman lazım. Yani Ocak ayı ortalamasına. Eğer Ocak ayı ortalaması 0-5 arasında bir değerse -1, -2 bak ayın ortalaması. Bil ki o karasal iklimin İç Anadolu tipidir. Konya, Kayseri, Yozgat gibi. Konya, Kayseri, Yozgat gibi düşünebilirsin. Tamam mı?
Peki yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı genelde. Çünkü ayın ortalaması zaten sıfırın altında, bak dikkat edersek. Ayın ortalaması. Hangi ayın? Ocak ayısının. En çok yağış da ilkbaharda. Neden? Çünkü ilkbaharda hava sıcaklığı yükseldi. Sıfırın üzerine çıktı ama hala sıcaklık düşük. Onun için yağış var. Yazın sıcaklık daha da yükseldiği için artık yağış olayı yok. Böyle düşünüyoruz. Bitki örtüsü bir zamanlar meşeymiş arkadaşlar. Ama insanlar tahrip ettiği için antropojen bozkırlar meydana gelmiş arkadaşlar. Peki karasal iklimin güneydoğu tipine bakıyoruz. Güneydoğu tipine bakıyoruz. Nerede görülür? Güneydoğu'da görülür. Yazın oldukça sıcak ama kışın da ılık dikkat ederseniz. Yani Ocak ayı ortalaması 0 artı 5 arasında. Normalde Ocak ayı yani en soğuk ay ortalaması sıfırın üzerinde ise oraya biz denizel bir iklim deriz. Yani deniz kıyısındadır deriz. X yeri olsun. Bu X kesin deniz kıyısında deriz. Ama Güneydoğu işte enteresan bir durum var Güneydoğu'da. Şu Toros Dağları Sibirya'dan gelen soğuk havanın kışın Güneydoğu'ya ulaşmasını engellediği için kışın Güneydoğu ılık kalıyor arkadaşlar. Yazın sıcak bakın. Onun sebebi çöl rüzgarları, enlem, karasallık bunlar tabii ki sıcak olma sebebi yazın. Ama kışın da ılık işte sebebi bu. İkisi aynı şey değil, karıştırma. Bitki örtüsü bozkır zaten. Ve geldik Eka. Karasal iklimin 3. tipi olan Eka tipi. Sert karasal diye de geçer bakın. Kış sıcaklığı çok düşük. Dikkat ederseniz Kasım 1, Aralık 2, Ocak 3, Şubat 4, Mart 5. Tam 5 ayın ortalaması sıfırın altında. İnanılmaz soğuk. Ve en soğuk ay ortalaması 0-10 arası ise arkadaşlar, bu değerlerde ise bilin ki o Erzurum, Kars, Ardahan dediğimiz sert karasal iklimdir. En çok yağışı yazın alır çünkü ilkbaharda bile kar devam ediyor. Böyle düşüneceksin. Bitki örtüsü çayır. Çünkü yazın yağmurlar devam ettiği için bu bitkiler yani çayırlar ilkbahar yağmurları ile yeşerirler ama ömürleri uzun olur. Çünkü sulama devam ediyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla çayırlar ilkbahar yağmurları yeşermesine rağmen yazın da yeşil kalan uzun boylu otlar diyoruz. Toprağı da çernozem arkadaşlar. Böylece ben size evet iklimle ilgili ne var ne yoksa anlattım. Örnek sorumuzu da bitireceğiz. Yukarıda ülkemizde görülen bir iklime ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Buna göre yalnız grafiğe bakılarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bakın yalnız grafiğe diyor. Dikkat et. En çok yağış sonbaharda, evet. En az yağış ilkbaharda. En az yağış ilkbaharda doğru bakın. Yıllık sıcaklık farkı az. Çünkü çok ısınmamış, çok da soğumamış. Yağışlar genelde yağmur şeklinde. Evet, genelde yağmur şeklinde. Çünkü bak sıcaklık sıfırın altına inmemiş ay ortalaması olarak. Ama işte bu Karadeniz iklimi örneğin Rize. Tamam bak örneğin diyor, Rize olmayabilir. Tamam mı?
Peki akarsuların yatak eğimi? Akarsuların yatak eğimi hakkında yorum yapamayız biz. Çünkü elimizdeki veriler yağış verileri, sıcaklık verileri. Yani burası bambaşka bir yerde olabilir. Onun için iklimle ilgili verilerden yola çıkarak yer şekilleri hakkında yorum yapamayız. Normalde bu cümle tamam. Rize ise burası doğru zaten. Ama Rize olup olmadığını bilmiyoruz. Böyle düşüneceğiz. Biz sadece örnek olarak yazdık. Evet, böylece arkadaşlar Türkiye'de iklimleri gördük. Şöyle bir daha bakalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Karadeniz iklimi Karadeniz kıyılarında özellikle vurguluyoruz. Değil mi? En soğuk ay ortalaması 5-6 derece civarında. Akdeniz iklimi Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında en soğuk ay ortalaması 10 derece Akdeniz kıyılarında. Ama enlem etkisiyle kuzeye doğru bu sıcaklık ortalamalarının düştüğünü görüyoruz. Karasal iklimi İç Anadolu tipi, Güneydoğu tipi ve Eka olmak üzere 3 tipe ayırıyoruz. İşte Konya, Kayseri, Karaman, işte ne bileyim Yozgat fark etmez. İç Anadolu tipi diyoruz. Ama sadece İç Anadolu'da değil, dikkat et. Mesela şu Ergene Havzası'ndaki iklimin de adı karasal iklimin İç Anadolu tipi. Çünkü özellikler aynı, ondan dolayı. Tamam mı? Peki en soğuk ay ortalaması 0-5 arasında özellikle vurguluyoruz. Güneydoğu tipinde kışın ılık, bu çok önemli bir olaydı değil mi? Bizim için önemli bir bilgi, öyle diyelim. Sebebi Toros Dağları'nın kuzeyden gelen Güneydoğu Torosları ama. Güneydoğu Toros Dağları'nın kuzey yani Sibirya'dan gelen soğuk havayı engellemesi demiştik arkadaşlar. Eka deyince de aklımıza ila bir soğuk. Evet, Erzurumlar öyle derler. Öyle bir soğuk. Evet. Oldukça soğuk gelecek aklımıza. Böylece arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.